Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok üzücü bir olay yaşadım sizin sayenizde. Abone olmuyorsunuz arkadaşlar kanalıma. Hayranlarım bana beğenmiyor, yorum yapmıyor. Ne yapacağım bilemiyorum arkadaşlar. Ben sizin için uğraşıyorum burada ama siz bana yorum yapmıyorsunuz. Ve like atmıyorsunuz, like. Şu an üç kişi de abone sayısı artması için uğraşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama siz yorum yapmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz beni. Ben ne yaptım size arkadaşlar? Ben ne yaptım? Ben sizler için uğraşıyordum ama artık bu, bu saatten sonra uğraşmayacağım. Artık kanalıma video yapmayacağım. Bu son videom olacak inşallah. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.